Herkese merhaba. Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerden bilançolar yavaş yavaş gelmeye devam ediyor. Bugün gelen bilanço Aksa Akrilik'in bilançosuydu ve enflasyon muhasebesinin yine bilançoları bozduğunu burada da gördük. Videomuzda dokuz aylık bilançoyla on iki aylık bilançonun karşılaştırmasını yapacağız. Ayrıca şirketin temettü kararı var. Bu temettü ne zaman ödenecek, ne kadar temettü verilecek, bunları göreceğiz. Ayrıca şirketin yatırım harcamalarına değineceğiz. Ayrıca şirketin grafiğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak şirketin yeni gelen bilanço detaylarına bir göz atalım. Yeni gelen bilançolar geçen sene on iki aylıkla bu seneki iki bin yirmi üç on iki aylığın karşılaştırması şeklinde veriliyor. dokuz aylık detayların üzerine verilmiyor ama biz yine dokuz aylık detaylara da bakacağız ve bir karşılaştırma yapacağız. Evet, bu on iki aylık bilançoya baktığımızda geçen seneye göre satışlarda bir düşüş olduğunu bu grafik bize gösteriyor. FAVÖK'ünde yine beş nokta beş milyardan dört milyara düşüş olduğunu yine görüyoruz. Net karda ise tahribat büyük, dört buçuk milyar net kardan bir nokta altı milyar net kara düşmüş. Ayrıca şirketin gelir tablosuna baktığımızda satışlarda geçen seneye göre yüzde otuz birlik bir düşüş var. Yani enflasyon artarken, döviz artarken satışların düşmesi tabii sektörle ilgili. Sektörde bu sene fiyatlardaki, dünya genelindeki fiyatlarda bir düşüş var. Düşüşten dolayı da hem kar marjlarında hem de satışlarda düşüş olduğunu görüyoruz. Yine FAVÖK'ünde yüzde yirmi yedilik bir düşüş var geçen seneye göre. Ayrıca şirketin net borçlarına baktığımızda bilançoda hoşumuza giden en güzel yer burası. Net borç pozisyonu iki milyar T L'den yüz elli üç milyona düşmüş. Şimdi arkadaşlar net karda enflasyon muhasebesinde net kara çok odaklanmamak lazım. Şirketlerin bunlar birer muhasebe teknikleriyle net karlar, FAVÖK'ler düşebiliyor. Bizim burada bakmamız gereken dönem varlıklarda, borç pozisyonunda, nakit durumundaki değişikliklerdir. Ayrıca öz kaynaklarında da yüzde yüz kırk birlik bir artış var. Bu da enflasyon muhasebesinin getirdiği değerlemeden kaynaklanıyor. Yani enflasyon muhasebesinin aslında birer teknik değişikliğin dışında şirketlerin temettü verimini de diğer durumlarında çok fazla bence etkilememesi gerekir. Şirketlerin tabii ki piyasa defter değerlerinde bir düşüş yaşanır öz kaynak artışlarından dolayı. Burada da yüzde yüz kırk birlik artış vardı. Ama net karı düştüğü için de F K'larında yine yükselişler görebiliriz. Evet, şirket zaten bu sene geçen senenin sektörel olarak gerisinde olması bekleniyordu. Bakalım bu son çeyrekte ne yapmış şirket? Yani buradaki veriler iki bin yirmi iki on iki aylıkla iki bin yirmi üç on iki aylık karşılaştırması. Evet, şirket son çeyrekte yani iki bin yirmi üç dokuz aylığında bir nokta sekiz milyarlık net kar elde etmişti. Burada ise baktığımızda son çeyrekte bir milyar altı yüz elli bir milyonluk net kar var. Yani şirket son çeyrekte enflasyon muhasebesiyle beraber iki yüz milyonluk bir zarar yazmış. Yani diğer çeyreklerde gelen karlılık bu çeyrekte zarara dönüşmüş. Sebep ise enflasyon muhasebesi. Yani şirketin gelirlerinde herhangi bir sıkışıklık olsaydı zaten Buradaki net borç pozisyonu yaklaşık bir milyar sekiz yüz elli milyon düşüş olmazdı. Ayrıca dönem varlıklarında yüzde kırk altılık bir artış olmazdı. Bütün bunlar enflasyon muhasebesinin getirdiği teknik bir olaydır diyelim. Evet, şirket bir de temettü açıklamıştı. Buna da bir göz atalım. Evet, şirket yaptığı açıklamayla temettü vereceğini, ortaklarına temettü vereceğini duyurdu. Temettü tarihi üç Nisan iki bin yirmi dört, ödeme tarihi ise beş Nisan iki bin yirmi dört. Yani temettü ödemeye üç Nisan'da başlayacak ama hesaplara beş Nisan'da geçecek. Peki ne kadarlık bir temettü açıkladı? bir T L nominal değerli paya düşecek net nakit kar payı dört nokta beş olarak açıklanmış durumda. Evet, şirket on altı milyon yüz seksen yedi bin beş yüz T L'lik birinci temettü ödemesi yapacak. bir milyar iki yüz doksan dört milyon yedi yüz doksan dokuz bin yirmi beş T L tutarında ikinci temettünün temettü kısmının brüt üç nokta dokuz ortaklara ödeneceğini burada belirtilmiş. Evet, şirketin yatırımlarına bir göz atalım dipnotlardan. Bu sene yapılmakta olan yatırımlara ve diğer yatırımlarla beraber dokuz yüz yirmi iki milyonluk bir yatırım harcaması yaptığını görebiliyoruz. Evet, yapılmakta olan yatırımlar kalemine nette dokuz yüz yirmi iki milyon yüz otuz dört T L iki bin yirmi üç yılında bir yatırım harcaması yapılmış. Evet, şimdi şirketin bir çarpanlarına göz atalım. Şimdi gelen bilançoda iki yüz milyonluk bir zarar yazdığını belirtmiştik son çeyreğe baktığımızda. Toplamda ise bir milyar altı yüz elli bir milyon dokuz yüz seksen bir bin liralık net kar vardı. Geçen seneye göre yüzde altmış dörtlük bir düşüş var. Ama şirketin öz kaynaklarında yüzde yüz kırk birlik bir artış olduğunu belirtmiştik. Bu tabloda da yine görüyoruz. Şirketin piyasa defter değeri bir virgül doksan bire düşmüş, sert bir düşüş var. F K'sında ise tam tersi sert bir yükseliş var. on dokuz nokta otuz dokuza çıkmış F K. Evet, bu enflasyon muhasebesinin şirketlere getirdiği en büyük iki değişiklik, piyasa defter değerleri sert bir şekilde düşerken F K'larının hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bazı şirketler buradaki gördüğümüz yüzde yüz kırk birlik öz kaynak artışını net kâra da yansıtabiliyorlar. Net kâra yansıtan şirketlerin hem piyasa defter değerinin hem de F K'ların sert şekilde düştüğünü de göreceğiz ilerleyen bilançolarda. Ama Aksa Akrilik bunu öz kaynaklarında değerlendirmiş, net kâra yansıtmamış. altı nokta dokuz milyarlık öz kaynağı on altı nokta yedi milyara çıkmış. Evet arkadaşlar, şimdi şirketin bilanço detaylarından sonra teknik görünümüne bir göz atalım. iki bin yirmi üç Mayıs ayında yaklaşık elli beş nokta yedi seviyelerinden başlayan yükseliş trendi bu bölgede sekteye uğramış ve yaklaşık seksen altılı seviyelerden bu yükseliş trendini, orta vadeli yükseliş trendini kırarak kendisine yetmiş sekizli yetmiş yedili seviyelerden bir dip yapmış ve bu seviyelerden yeniden bir yükseliş trendi içerisine girmiş kısa vadeli ve bu yükseliş trendi baktığımızda hala devam ediyor. Ve orta vadeli yükseliş trendinin de yine devam ettiğini grafikte görebiliyoruz. Şirket hisseleri açısından evet, şu bölgede bir üçgen formasyonuna doğru ilerlediğini görebiliyoruz. Eğer buradaki yüz üç zirvelere yakın seviye, yüz üç seviyeler eğer yukarı doğru kırılmaz ise bu orta vadeli yükseliş trendiyle yukarıdaki zirve seviyesi arasında şu bölgelerde bir gitgellerle beraber yaklaşık on sekiz Mart'a kadar daralma yaşayabilir. Tabii ki ya yukarı ya da burada görülen yükseliş trendinin alt desteği olan doksan sekizde aşağıya doğru kırılır ise de kritik desteği olan doksan üçlere doğru da buradan bir düşüş gelebilir.
ve yeniden buradaki üçgen içerisine de girme potansiyeli var. Enflasyon muhasebesiyle gelen son çeyreklik zarar bakalım şirket hisselerinde nasıl bir etkiye sebep olacak. Şirket hisselerinde şu an için bu görülen tabloda bu bölgede yükseliş trendinin devam ettiğini ama iki sefer denenmiş olan zirve seviyelerinin, yani yüz üçlü tam zirveye baktığımızda ise yüz beşli seviyelerin geçilemediğini de görüyoruz. Eğer şirket hisseleri yarın bu zirve seviyelerini dener ve yukarı kırarsa önü açılır ve yeni zirvelere doğru yelken açabilir. Ama burada gördüğümüz kritik doksan sekiz desteğini aşağıya kırar ise de hem yükseliş trendinin orta vadeli bittiğini ama kısa vadeli devam ettiğini ama şirket açısından bu pozitif teknik görünümün bozulabileceğini söyleyebiliriz. E şurada da bir yine yükseliş trend var ve bunu da yine kırarsa doksan üçlü seviyeler artık kritik öneme sahip olabilir. Orta vadeli teknik görünümde ise eğer bu yükseliş trendi aşağıya doğru kırılır ise burada gördüğümüz bir bant hareketini yaşayabiliriz. Yani yüz üç ile doksan üç arasında yüzde onluk bir marjda da yine hareket edebilir. Ama şu an için hem kısa vadeli hem orta vadeli yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii hacimlere de baktığımızda şirket yüz beşli seviyeleri gördüğünde bu bölgelerde hacmin arttığını görebiliyoruz. Ama uzun süredir hacmin yerlerde süründüğünü de yine söyleyebiliriz. Yani buradaki gelen yükselişler burada hacimle desteklenmediğini, gerçek yükselişler için buradaki büyük hacimlerin de yine gerekli olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki hacimsiz de yine hisseler yükselebilir. Yükseliş trendinde yine devam edebilir. Ama hacimli yükselişlerin daha iyi olduğunu her zaman için söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzda yer alan bilgiler kesinlikle al sat tut amaçlı değildir. Tamamen eğitim amaçlı bilgilerdir. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.